Başarı Kursu yirminci gün. Nasıl mükemmel ilişkiler oluşturursun? İkili ilişkiler, başarılı ilişkiler. Mutluluk, memnuniyet, ver yanındakilere. Beden duruşu. Alışkanlık kanunu. İlişkilerde farklılık yap. Sanki ilk defa tanıştığın gibi davran. Sürprizler yap. Sihirli, sevgili sözler söyle. Eşinle, ortağınla, arkadaşınla, ailenle. Her kimle olursa olsun, her gün daha kaliteli, daha güzel, daha saygılı, sevgili ilişkiler geliştirmeyi öğren. O insan senin için dünyanın en önemli insanıdır. Cennet anaların ayakları altındadır. Hadis-i şerif. Sarılmak, öpmek en etkili sevgi göstergesidir. Sarılmak ve öpmek en etkili sevgi göstergesidir. O insanın kendisini sevgili hissetmesi için ne yapman gerek? Bunu kendisine de sorabilirsin. İlişkilerinde alışkanlığa düşme. Sürprizler yap. Yeni yöntemlerle sevgini göster. Mesela eşine, çok şanslıyım ki seninle tanıştım. Seni her bakışımda daha fazla, sana her bakışımda daha fazla aşık oluyorum. Seni gördüğüme çok mutluyum. Seni çok seviyorum. Haftada bir defa eşinle baş başa enteresan bir şey yap. Tutkunu ver. Aşkını ver. Sen tüm dünyayı istiyorsun. Sen dünyanın hakimisin.
Sen özgürsün. Finansal, mekansal, sağlıksal ve her şeysel olarak sen özgürsün. İstediğin her şeyi her yerde, herkesle, her zaman, her şekilde yapabilirsin. Teşekkür et. Zenginlerin en zenginine teşekkür et. Tüm zenginlikleri kendine alman için teşekkür et. İste. Talepte bulun. Başarı Kursu yirmi birinci gün. Nasıl hızlı ve efektif bir şekilde problemleri çözersin? Yüzde seksen sorunu çözmeye odaklan. Yüzde yirmi ise sorunun kendisine. Nasıl her şeyi değiştirebilirsin? Bu sorunu çözerken neler öğrenirsin? Mesela örnek aldığın, takip ettiğin mentorun başarılı bir insan olsaydı bu sorunu nasıl çözerdi diye sor. Tamer Toker olsaydı nasıl çözerdi? Herkesten daha güzel, daha farklı, daha mükemmel çözerdi. Çöz öyleyse. O sensin. Baskı alanından çık. Kendine inan. Çözümü bulacağına inan. Plan yap. İzle. Harekete geç. Hareket, eylem güçtür. Eylem eşittir hayat. Eğer şu yolu denersem ne olur de. Dene. Problem kelimesi hakkındaki inancını tamamen değiştir. Bunu bir meydan okuma olarak kabul et. Problem eşittir hediye, eşittir büyüme, eşittir kendine güven, eşittir kazanç, eşittir başarı, eşittir istediğin her şeyi elde etme, eşittir zirveye yükselme.
Senin etki alanın var. Problem demek, senin etki alanının dışındaki bir şey demek. Alışık olmadığın bir şey. Yeni bir şey sana problem olarak gelir. Henüz etki alanında değil. Problemler, yani hediyeler seni konfor alanından çıkarır ve seni büyütürler. Değerli hale getirirler. Sen değerli hale gelmen için problemlerle karşılaşman gerek. Senin büyümen için rüzgarlara, hava zorluklarına maruz kalman gerek. Sen dünyada zirveye yükselmek istiyorsun. Tabii ki engellerle karşılaşacaksın. Sen düz yolda yürümüyorsun. Başarı yolu engebelerle doludur. Öyleyse yerinde otur. Hareket etme. Öyleyse başarma. İmkansız bu. Yaşamak demek başarının kendisidir. Her zaman düşeceksin. Her zaman problemlerle karşılaşacaksın. Bu normaldir ve güzeldir. Senin farklı olduğunu ortaya koymak için mükemmel bir fırsattır. Sen sıradan değilsin. Bu dünyada gelmiş isen, yaratılmış isen sen başarılı birisin. İradeni ortaya koy. İlerle. Yaradan'ın sana vermiş olduğu her şeyden faydalan. Ne kadar fazla zirveye yükselmek istiyorsan o kadar fazla hediye ile karşılaşacaksın. Bunlar sana verilen hediyelerdir. Sen büyümek için bu dünyaya gönderildin, yaratıldın. Büyürsen mutlu olursun. Büyümek sana mutluluk verir. Zorluklar sana mutluluk verir. Ve seni mutlu eder. Ve sen mutluluk dağıtırsın. Sana şöyle bir soru sormama izin ver. Burada mükemmel olan nedir acaba bu problemin içinde? Bu problemle beraber bana gönderilen şey ne? Bu sorunun arkasındaki hazine ne?
Burada iyi bir şey ne olabilir acaba? Bu problemle bana gönderilen hediye ne? Bunu kendine sor. İkinci soru. Burada daha fazla öğrenmem gereken ne var? Bu problemle nereye ulaşabilirim? Üçüncü soru. Her şeyin istediği gibi olmasını istiyorsam ne yapmaya hazırım? Ne yapmam gerekiyor? Dördüncü soru. Daha fazla, daha çok elde etmek istediğim şey ne? Bana en fazla neler lazım? Beşinci soru. Bu problemi çözmek için neler yapmam gerekiyor? Ne gibi varyasyonlar var? Neler yapabilirim? Kimleri kullanabilirim? Nelerden faydalanabilirim? Bunun sonucunda da nasıl bir fayda elde edebilirim bu problemi çözdükten sonra? Bu soruları kendine sor. Kursun sonunda sana söylemem gereken bir şey kalmadı. Tekrar ilmin anasıdır. Tekrar et. Alışkanlık haline getir. Senin bünyene otursun. Yemek içmek gibi alışkanlık haline gelsin. Başarı yolundaki yaptıkların ve yapacakların. Hayat seni bekliyor. İradeni ortaya koy. Dik dur. İlerle. Dünya senin başarına muhtaç. Senin oturman, hiçbir şey yapmaman kimseye faydası yok. Senin başarının sadece sana değil, tüm dünyaya faydası var. Senden beklenen bu. Eyleme geç. Göster kendini.